Kaybettiğimiz canları bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Hırvatistan'a da teşekkürlerimizi sunuyoruz. İlk düdük çaldı. Mücadele başladı. Yürekten başarılar milli takımımıza. Büyük bir tezahüratla başladı ilk düdükle beraber. Pas hatası, şimdi topu kazandık. Salih içeri baktı. Salih sağ tarafa bıraktı. Gol pozisyonu son anda kurtarıyor kaleci. Cengiz vurdu, kaleci Livakovic kurtardı. İlk önemli pozisyon. Zeki bıraktı çizgiye. Zeki koşuyu sürdürdü, top istiyor. Cengiz üst üste çalımlar, ceza sahası. Vuruş kaleye, direğin dibinden dışarı çıktı. Etkili bir atakta. Top dışarı gidiyor. Hakan çok iyi açtı oyunu. Kerem atak yaptı. Kerem Aktürkoğlu sıyrılamadı ama baskı sonuç verdi Enis'ten Kerem. Kerem vurdu. Kerem ah, dışarı gitti. Korner. Müthiş bir fırsat daha. Fırtına gibi başladık oyuna. İşte Hakan. Oyun zekası, görüşü. Kerem'in şutu. Livakovic korner. Beş oyuncumuz hareketli. Orta geldi. Bir kafa uzak nokta. Top ağlara gidiyor ama yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. İlk kafa vuruşu Çağlar. Ve ardından offside bayrağı kaldırıldı. Şimdi uzun mesafeli top. Stanisic sıyrıldı Ferdi'den. Ortaya bıraktı Paşalic. Paşalic tekrar aldı. Şut pozisyonu var. Boşta ve top ağlara gidiyor maalesef. Kovacic. Biz birçok fırsatı kaçırdık. Onlar affetmedi. Mert Günok uzun mesafeli vuruş. Bu topu uzaklaştırdılar. Orta alanda bir top kaybımız var. Modric savunma arkasına. Atakları çok tehlikeli. Mert boşta kaldı ve top ağlara gidiyor. Kovacic. iki sıfır. kırk beş artı dört. Kovacic iki sıfır.
Cengiz. Haydi Cengiz yaptı ortayı. Kafayla uzaklaştırdı Şutalo. Dönen topları alıyoruz bu bölümde. Ferdi çalımı attı. Ferdi kaleye sokuldu. Ferdi'den çalım var. Yerde kaldı, devam diyor hakem. Penaltı bekledik, devam dedi hakem. Ferdi böyle gitti. İkili mücadelede yerde kaldı. Şutalo karşısındaydı. Şimdi bıraktı. Araya giriyoruz. Kramaric. Modric o kalabalık arasından çıktı. Paşalic Mert. Mutlak bir gol pozisyonu. Yüksek top. Zeki'ye doğru. Sekti. Sağ kanada açıldı. Cenk kalabalık arasında çok zarif hareketler yaptı. Tekrar top aldı aradan. Vurdu. Kaleci Livakovic kurtardı. Kale sahası Umut Nayir, top dışarı gitti. Bir kez daha izlediğimiz pozisyon. Bu dar alanda başarılı hareketler. Arda ile paslaştı. Livakovic. Sonra Umut. Şimdi orta kale sahası içine kafalardan sekti. Bir kez daha Arda. Nefis bir pas Zeki. Ve maçın hakemine baktık. Son düdüğü çalıyor.